Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi hmm, Teeny Titans oynayacağız. Hmm, paralı bir, ücretli bir oyun. Biliyorsunuz ki bin tane ücretli oyun çektik biz neredeyse. Şurada videosu var. Geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlangıcı böyle. Açılsın arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşımın kanalını da görmek isteyenler aşağı koyabilirsem koyarım. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Bana da abone olun. Like da atın. En, en, en önemlisi abone arkadaşlar. iki yüz beş paramız varmış. Day. Morning. Good morning arkadaşlar. <laughs> Aa dur bir dakika, para para. Para para. Paralar önemli arkadaşlar. Para da ıı, yeni şeyler alabiliyorsunuz. Yeni figürler al alabiliyorsunuz. Hmm.
The hunt continues.
Mesela bakın ne alabiliyormuşuz. Bir dakika, benim koleksiyonumda ne var? Benim koleksiyonumda ne var abi? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen koleksiyonuma bakmak istiyorum. Starfire almamıştım, evet. Ben de bir altı yedi mi kaç, kaç tane var bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Hemen alalım. Yok, bende Starfire yok.
All right, store. Let's see what you've got.
Evet, şuradan Starfire'ı hemen alalım. yüz elli. yüz elliye bastık. Blackfire'ı da alabiliriz arkadaşlar. Ucuz. Ucuz bir şey. Robin zaten Robin zaten önce oyuna başlayınca veriliyor. Bakın şu Batgirl'ü as, asla ara, alamayız. iki bin lira. Nightwing. Bunu alabiliriz. Bu bin, bin iki yüz, beş yüz, beş seviye ama. Şunu da alabiliriz aslında. Neyse. Hemen ödemeye geçelim. Starfire açalım. Şöyle arkasını falan göstereyim. Figür. Gördüğünüz gibi. Bak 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 bak. Arkadaşımın kanalı da bana yakın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bana yaklaşsın. Altı abone arkadaşlar. Oyunlar bende yazarsanız çıkabilir. Ben denemem. Ben denemedim yani. Ben denemedim ne demek, neyse.
Ve arkadaşlar turnuvaya gidelim. Aa, Starfire'a bak. Gözleri gördünüz mü arkadaşlar? Korktum. Şuradan gidemiyorum. Ve bakalım nerede turnuva var. Şurada V S varmış. Hemen oraya gitmemiz lazım. Allah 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 Allah. Para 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 para. Koş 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 Robin koş koş. Ben nereye gidiyorum acaba? Şurada mı? Aynen, çok yakınız. Hemen şuradan gidelim. Böyle turnuva arkadaşlar. Öyle ünlem işareti olanlar da kapışıyor.
Ah, the joys of consumerism.
Aa! Arkadaşlar!
This one, please. Lame.
Ben burasının, buranın böyle ol-, olduğunu bilmiyordum. İlk defa geldim buraya. Seymour bende var. Almayacağım o yüzden. Ama Doktor Light'ı alabilirim. Şunu hiç almadım. Buna bakabilirim. Ne var? Kapalı hiç. Neyse. Hemen şuradan çıkalım. Çıkalım, çıkalım. Ve bu arada arkadaşlar Roblox arkadaşımla beraber gelecek. Oyunlar Bende kanalında gelecek. O benim arkadaşım.
Ah, Jump City. I know your streets like the back of my glove.
Onunla da video sık sık gelecek. Yani o kanalı da takip edin. Birinci videosunda neyse söylemeyeyim, siz bakın. Neyse şuraya girelim hemen. Burası da oyuncakçı olmasın ya. Lütfen.
Ah, the joys of consumerism.
Oyuncakçı. Raven'ı alabilirim. Ama yüz elli. Azıcık.
Ah.
Say bak bak. Beast Boy da var. Sana size olanları göstereyim. Lumerus var. Cyborg var. Cyborg. Ondan sonra Starfire bu videoda aldık. Ve arkadaşlar şimdi bir şey atalım da. Starfire'a karşı Starfire'ı çok kolay yendim ya. Neyse siz o kolaydan zora kadar zora yap zora kadar şey yapın. Göstereyim. Starfire. Bir dakika, Starfire. Starfire. Star Star Starfire. Arkadaşlar burada da V S var. Hemen oraya gidelim.
Bu S çok zor arkadaşlar. Ben zor yendim gerçekten. Size zordan göstereceğim. Vazgeçtim. Bizim adımız ne? Neyse, Starfire da buradayken.
Oh, yes.
Robin'e bakar mısınız? Köpek gibi. Köpek gibi arkadaşlar. Bir. Altı tane var sanırım. Neyse. Neyse. Red Knight. Red Knight şöyle. Yok ya, bu olmaz. Buraya bu. Şuraya da Robin. Varsa seçeneğini koyacağım. En fazla üç tane koyabiliyorsunuz. Starfire, Starfire olduğu için bir tane var Starfire'da. Bizde üç tane. Onu çok kolay yendik. Ben size şunu göstereyim. Hepsini teker teker göstereceğim. on sekiz canlı. Böyle paraları alalım. Şu da böyle arkadaşlar. Etkilerini siliyor. Ben size Red Knight'ı göstereyim. Red Knight'ın özel gücü bir bu. Hızlı doldurma.
Oh, do not die so quickly, friends.
Aha, dört can kazandım. Onun bütün güçlerini göstereceğim.
Ouch.
Ouch. Çubuk hızı da böyle. Çok saçma bir şey. He. Hepsini böyle bir anda dolduruyor. Ya abi ya. Bir canını doldurma. Geliyorum. Al işte böyle de kafana yersin. Ne oldu? Robin'i de göstereyim. Böyle ses çıkıyor. Ha, arkadaşlar şu soru işaretleri de şey. Ha, uyuttum onu. Uyuttum. Atayım. Arkadaşlar burada en havalı Red Knight. Red Knight da çok işe yarıyor. Ateş. Atayım. Attım sana. Hadi geçmiş olsun. Öldü. Öldürdüm. Robot. Seviye artmış. Ve elli şeyimiz de geldi. Şans. Arkadaşlar şans da şu, bazenleri tutturamıyorsunuz. Yani bazenleri vurmuyor. Bilmeyen kardeşlerimiz var. De şanssızlık. Şans. Ve biz şimdi şans aldık ve şansımız üç daha arttı.
Oh, I have the happiness.
Seninle dövüşürüz. Aman. Geçiyorum arkadaşlar. Ben ben okudum zaten hepsini. Ben şu, arkadaşlar görüyor musunuz? Biz işte bu köpek adamdan aldık o üstü. Dövüşeceğiz tabi. Tuhaf köpek adam arkadaşlar. Adına. Bakın arkadaşlar. Şu kurt adama benzeyen şey tek atıyor. Bir tane özel gücü var, tek atıyor ya. Gerçekten ona çok dikkat edeceğim. Ondan sonra ben de buraya şunu mu koyayım? Koydum hadi. Pis boyu koydum. Ama Red Knight'ı koymayaydık ya. Onu zaten. Neyse.
Three, two, one, go.
Three. Ay pardon. dört artı beş. Ben şu olurum. Bunun özelliği de arkadaşlar. Unuttum bunun özelliğini. Bir art bir gücünü şey yapıyor. Hayır ben vuracağım. Ben vuracağım. Böyle arkadaşlar. Onlar size vurmasın diye. Özel güç geldiğinde böyle hıp hızlı başlayacaksınız hemen. Ve aa, özel güç. Aa, kendine verdik. Kendine verdik özel gücü ya. Onu bilmiyordum. Ve balinaya dönüştük yaptığına. Balina mı o? Adını. Ha, çubuk kızı. Abi ya şu çubuk kızı ne ya? Ben de almak istiyorum onu. Aldı bak. Al sana. Geliyorum lan hepinize. Flash. Flash oldum oğlum. Hayırdır sen? Ama yine mi ya? Yine mi kardeş? Gorile dönüştü. Goril ekranını sığmıyor neredeyse. Ama bu gorilden daha da güçlü ama. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Neyse. Ben okuduğumda o biraz sert oynarmış o tuhaf köpek adam. Şu özelliğini istemiyorum arkadaşlar ya. Bakın bakın. Görüyor musunuz? İki kere kullandın yeter ya. Yeter kardeş. Altın geldi mi böyle almanız lazım. Neyse. Ben de bunun özel gücünü kullanıp hemen. Mesela bunun zaten hızlı. Ama gördüğünüz gibi hızlı. Al sana dostum. Görüşürüz. Allah. Uyu. Hadi uyu. Uyusun da büyüsün.
Al sana. Al sana. Bakın arkadaşlar ya. Şuna bir bakın ya. Hiç sevmem bunu ya. Bunu alacağım, herkese tek atacağım. Bakın ya abi, yeter ya abi. Vallahi bıktık ya. Yeter. Bak ya. Hayvan. Pardon arkadaşlar. Ve bitti. Oyun bu şey bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla hmm, Teeny Titans gelmesini istiyorsanız like, abone olun, like atın ve zil butonunu açın. Ve zil butonunu açarsanız hmm, neyse, abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.